Özellikle perakende sektöründeki müşterilerimizin ihtiyaçlarını dinlediğimiz zaman aslında öne çıkan üç tane husus yakaladık. Bunlardan bir tanesi çeviklik. İşte senin de çok güzel söylediğin gibi hani perakende sektöründeki üç aylara giriyoruz.
Doğru.
İşte baktığın zaman Kasım, Aralık ayları bunların en yoğun yaşandığı aylar ve burada çevik olabilmek çok önemli. Ve bu çevikliği şu anda yakalayabilecekleri en doğru ortamlardan bir tanesi de bulut teknolojileri. Özellikle de işte bu çip krizini yaşadığımız bir dönemdeyiz. İşte burada sponsorlarımız da bahsetti. Bugün sekiz haftada bir ürün teslimi yapabilmek aslında çok muhteşem bir şeymiş gibi anlatılıyor. Evet. Ki demek ki pazarda teslimatlara baktığımız zaman üç aylar, dört aylar gibi sürelerden bahsediliyor. Şimdi böyle bir ortamda bulut teknolojileriyle dakikalar içerisinde aynı kaynağa erişme lüksü çok önemli, büyük bir çeviklik. Pazarın aradığı bir ihtiyaç bu. Bir diğer husus da ölçeklenebilirlik. Ve yine bu önemli aylara girdiğimiz noktada perakende sektöründe sektördeki kaynakların çok hızlı bir şekilde artması ve gerektiğinde azalması müşterimizin ihtiyacı. Dolayısıyla bu ölçeklenebilirliği en güzel bulut teknolojileriyle yakalayabiliyorlar. Kendileri de sadece senede üç gün, beş gün, bir hafta için e, atıl bir yatırım kapasitesini yapmamış oluyorlar. Bu çok önemliydi. Bunu burada tekrar bu kadar elinin üzerindeki I T yöneticisinin de teyidini e, almış olduk, görmüş olduk. Bu çok önemliydi. Bir diğeri de maliyet avantajı, çok doğal.
En önemli kısım.
Ya aslında en önemli demeyelim çünkü bizim araştırmalarımızda da burada da onu gördük. Hani maliyet çok öncelikli değil ama maliyet önemli. Bunu göz ardı edemiyoruz, etmemeliyiz de. Özellikle perakende sektöründe hani sürümün çok olduğu ama kar marjının göreceli olarak daha düşük olduğunu düşünürsek maliyet önemli bir unsur. Keza burada da bulut teknolojilerinin, Bulutistan'ın sunduğu çözümlerin e, müşterilerimize maliyet avantajı yarattığını bir kez daha aslında burada teyit etmiş olduk. E, dolayısıyla ez cümle toparlamak gerekirse işte çeviklik dedik, ölçeklenebilirlik dedik ve maliyet avantajı dedik. Bu hafta sonunda bu Cloud Weekend etkinliğinde de aslında bunun doğruluğunu da teyit etmiş olduk tüm katılımcılarımızla birlikte.